Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Sudan'da çatışmalar, A B elçisi ve Amerika Birleşik Devletleri konvoyuna saldırı, Türk vatandaşının kızı vefat etti. Sudan ordusu ile ordunun isyancı ilan ettiği Hızlı Destek Kuvvetleri, H D K, üyeleri arasındaki çatışmalar devam ediyor. Sudan'da ordu ile Hızlı Destek Kuvvetleri, H D K, mensupları arasında süren çatışmalarda Türk vatandaşı Kubilay Dadük'ün iki yaşındaki kızı Elin hayatını kaybetti. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Sudan'daki A B Büyükelçisi'nin konutunda saldırıya uğradığını söyledi. Borrell saldırıya uğrayan bürokratının adını zikretmese de A B'nin Sudan'daki Büyükelçisi İrlandalı diplomat Aidan O'Hara. Josep Borrell saldırının nasıl gerçekleştiğine dair bir detay vermezken bir A B sözcüsü, Büyükelçinin durumunun iyi olduğunu ve görevine devam ettiğini söyledi. Twitter'dan bir paylaşım yapan Borrell, diplomatik binaların ve görevlilerin korunması Sudanlı yetkililerin sorumluluğundadır. Bu olay Birleşmiş Milletler'in Viyana Konvansiyonu'nun bariz bir şekilde ihlalidir, dedi. Sudan geçen haftadan bu yana ordu ile paramiliter güçler arasında çatışmalara sahne oluyor. A P'ye konuşan A B sözcüsü Nabila Massrali, çalışanlarımızın güvenliği önceliğimiz, dedi ve saldırıya rağmen Sudan'ın başkenti Hartum'dan çekilme yönünde bir karar almadıklarını da ekledi. Dublinli bir avukat olan O'Hara, bin dokuz yüz seksen altıda İrlanda Dışişleri Bakanlığı'nda başladığı diplomasi kariyerine sonraki yıllarda Avrupa Birliği'nde devam etti. Sudan'daki görevinden önce A B Cibuti Büyükelçisi ve İrlanda, Etiyopya ve Güney Sudan Büyükelçisi olarak görev yapmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.